Duyun mu Kadim? Buradayım. Bak Ezon burada.
Ömrüm bitti geçti zaman, yıllar geri gelmiyor. Ömrüm bitti geçti zaman, yıllar geri gelmiyor. Gurbet elde hayli zaman, yollar geri gelmiyor. Gurbet elde hayli zaman, yollar geri gelmiyor. Ah beni beni, vah beni beni, nasıl edeyim? Ah beni beni, vah beni beni, nereye gideyim?
Ben kadınlığımı sende bildim. Analığı sende tattım. Hep mutluluk değdi insanlar. Senin gülüşünle anladım ne demek istediklerini. Bırakma canım beni. Yalnız koyma Ezo'nu. Hadi kalk evimize gidelim hadi. Hadi yine birbirimize sarılalım eskisi gibi. Yine benim konuşmamı taklit et. Seni seveyim de boğa. Ezo ne yapar sensiz? Diler ki hissedeyim işin. Duyayım işin beni. Ha duyun mu? Ezo'nun gözyaşlarını göreyim mi ha? Ne olur uyan kadın. Ne olur uyan. Bak. Bebeğimiz can versin sana. Babası iyileşecek. O da doğacak. Yine mutlu olacağız. Üçümüz her şeyi unutup mutlu olacağız.
Kadim, gülüm. Bak bebeğimiz de seni bekliyor. Hadi uyansın babam deyi. Anamı yalnız koymasın deyi. Ha? Hissedin mi? Evladın içimde büyüyor. Kadim. Ah! Hissedin bebeğimizi. Kadim. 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 Kadim ne olur gitme. Kadim ne olur gitme. Ne olur gitme Kadim.